Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Aybek. Bir süredir usturlaplarla ilgili çalışmalar yapıp usturlabın düşünce dünyamızdaki yerini anlatmaya, sizlerle paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Benim usturlaplarla tanışmam bundan 7 sene önce oldu. Yaklaşık olarak 7 sene önce yaptığım bir Portekizce çeviride, Portekizce'den Türkçe'ye yaptığım bir çeviride usturlap kelimesiyle ben karşılaşmıştım. Daha sonra bu kelimeyi araştırırken ne anlama geldiğini, nasıl bir şey olduğunu, nasıl bir alet olduğunu araştırmaya başladıktan sonra arkadaşlar bana yepyeni bir dünyanın kapılarını araladı diyebilirim bu alet. Usturlaplar arkadaşlar günümüzde daha çok bir astronomi aleti veya navigasyon aleti olarak biliniyor. Bunlar tabii ki doğru. Bu şekilde sınıflandırdığınız zaman doğru. Fakat ben genel olarak usturlabı bu şekilde tanıtmaktansa usturlabın kullanıldığı dönemlerde düşünce dünyasındaki tuttuğu yeri anlatmayı daha doğru buluyorum arkadaşlar. Tabii bu çok kolay bir şey değil. Yüzyıllar değişiyor, insanların düşünme şekilleri değişiyor. Günümüzde çok farklı bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Dijital bir dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Ve eski insanlar gibi düşünmemiz kolay olmuyor arkadaşlar. Fakat size şunu söylemeliyim ki ben usturlaplarla ilgili çok fazla kitap okumadım. Çünkü usturlaplarla ilgili zaten çok fazla kitap yok. Ama 7 sene boyunca arkadaşlar kendimi usturlaplara teslim ettim diyebilirim. Öğrendiğim çoğu şeyi usturlaplarla öğrendim. Usturlaplarla düşünmeyi öğrendim önce. Usturlapla birlikte tarihi tekrar okuduğum zaman, tarihi kaynaklara yeniden sorguladığım zaman, tarihi bilim adamlarının yaptıkları çalışmaları yeniden gözden geçirdiğim zaman, somut bir örnek vermem gerekirse bir Biruni'nin veya Harizmi'nin yazmış olduğu bir kitaba baktığım zaman onun ne üzerine çalıştığını, neyi sorguladığını, neyi hesapladığını ben de kolayca anlamaya başladım. Evet, çok zor bir şeyden bahsediyorum. Yani yeni bir dili öğreniyorsunuz. Bu dilin dünyada hiç konuşan kimse yok. Yani bu Arapça öğrenmek veya işte Portekizce öğrenmek gibi bir şey değil. Bu bir geometrik dili öğrenmek. Biz günümüzde bu geometrik dili neredeyse tamamen yitirmişiz arkadaşlar. Ama bu geometrik dil yüzyıllar boyunca İslam bilimi diye bildiğimiz şeyin temel motivasyonlarından, dinamiklerinden birisi olmuştu. Şimdi İslam bilimi dediğimiz zaman bir bilim adamının mesela biyografisini biz ele aldığımızda işte diyoruz ki bu kişi matematikçiydi, işte astronomiyle ilgileniyordu, işte geometriyle de çok iyi ilgiliydi gibi modern kavramlarla biz onları anlamaya çalışıyoruz. Ama bana soracak olursanız bu yaptığımız tarif aslında bu bilim adamlarının kafa yapısını, düşünme şeklini anlamamız için çok kendi başına yeterli bir tarif değil. Çünkü biz mesela bir bilim adamından, bir düşünce insanından, fikir insanından bahsettiğimiz zaman o insanın düşünce şeklini anlarsak, yani bir Ömer Hayyam'ın mesela güzel bir örnektir bu konuyla ilgili. Düşünce şeklini anlarsak ancak o zaman şiiriyle matematiği, matematiğiyle astronomisi, astronomiyle geometrisi arasında ne fark olduğunu anlarız. Şimdi polimat deniyor günümüzde birçok alanda uzmanlığı olan insanlara polimat deniyor. Ben arkadaşlar açıkçası polimat tabirinin de bu geleneksel İslam bilim adamlarını tarif etmek için yeterli olduğunu düşünmüyorum. Çünkü polimat olması için farklı disiplinleri görüp onları ilişkilendirmesi gerekiyor. Ama İslam bilim adamları bana göre şiiri astronomiden, matematiği kelamdan veya geometriyi felsefeden çok farklı görmüyorlardı. Bunların hepsini yegane hakikati arama çabası içerisinde yapıyorlardı diye düşünüyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu dinamiklerin tamamının, yani astronomi, geometri, matematik, kelam, işte hatta şiiri bile usturlaptan etkilenerek yapıyorlardı. Yani usturlap temel anlamıyla bir pusula veya bir astronomi aleti olarak anlamaya kalktığımızda biz arkadaşlar usturlabın kabuğunu çok dar bir şeye sıkıştırmış oluyoruz. Yani şimdi burada bir usturlap var. Göstereyim arkadaşlar. Şimdi bakın bu aletin üzerinde arkadaşlar bakın burada Yıldızlar var. Görüyorsunuz şu uçlar yıldızların konumlarını işaret ediyor. Şimdi biz arkadaşlar bunun üstünde yıldızlar olduğu için biz bunu sadece astronomiyle ilgili bir şey zannediyoruz. Bu yaptığımız çok büyük bir hata. Bakın bunun arkasında mesela çok farklı şeyler var. Şöyle arkasında göstermiş olayım. Şu şekilde arkadaşlar. Arkasında birçok yazılar var, çevirme cetvelleri var. Önünde diskler var, kenarında derece numaraları yazıyor. Usturlap temel olarak İslam biliminde arkadaşlar geometrik düşünme dilinin en temel amaçlarından bir tanesiydi. Geometrik düşünme dili ne demek? Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Tabii ki böyle kısa bir YouTube videosunda bunu size bir yere kadar anlatabiliyorum. Fakat şunu bilmemiz gerekiyor ki usturlap kendi başına bir astronomi veya coğrafya aleti olarak görülmemesi gerekir. Usturlap eski dünyadaki insanların, özellikle de Müslümanların temel düşünce prensibinin en önemli aletiydi diyebiliriz. Yani kimyayla uğraşan insan da usturlap kullanıyordu. Fizikle uğraşan insan da usturlap kullanıyordu. Matematik zaten usturlaba dayanıyordu. Geometri zaten usturlapla yapılıyordu. Şimdi İslam dünyasında bunun etkileri olduğu gibi arkadaşlar Batı dünyasında da çok ciddi etkileri olmuştu. Bu düşünce felsefe tarihinde düşüncelerin doğru gelişimini takip edebilmek için geometrik düşüncenin gelişimini takip etmemiz gerekiyor. Şimdi hep biz Yunan filozoflardan mesela başlarız değil mi? Yunan filozoflar işte Thales, Pisagor, Öklit, bunların isimlerini sık sık geometri derslerinde duyarız değil mi? Bu filozofların geometriyle ne alıp veremediği olabilir? Niye bu insanlar geometri üzerinde çok fazla durup düşündüler? Bunu hiç düşündünüz mü arkadaşlar? Geometri bir bilim dalı değildir arkadaşlar. Bakın enteresan bir şey bu da. Geometri tıpkı matematik gibi bir düşünme dilidir. Ve çok önemli düşünme dilidir. Geometri bana soracak olursanız arkadaşlar antik dönemlerden itibaren Hep tanrısal görülürdü. Bakın bu Nemrut Dağı'nın tepesindeki bir horoskop olduğunu duymuşsunuzdur. Bu horoskopun üzerindeki yıldızlardan, yıldızların yapılışından işte bir kralın taç giyme töreninin saatinin resmedildiğini biz görüyoruz. Niye resmediliyor? Bir kavuşuma denk geliyor. Üç gezegen birden aslan takım yıldızına ve hilale birden, hepsi birden bir kavuşum halindeyken çiziliyor bu. Niye çiziliyor? Çünkü onun hepsinin birden bir araya denk gelmesi, kavuşuma denk gelmesi ilahi bir alamet olarak okunuyor. Peki onun çizilebilmesi için ne gerekiyor? İşte geometri gerekiyor. Yani geometri gök cisimlerini ölçme, konumlandırma, gökyüzünü haritalandırma bir bilim olarak değil, bir dini bir pratik olarak yapılıyor. Yani ilahi alametleri okumaya çalışma, ilahi alametleri tespit etme, yıldızlardan bir takım anlamlar çıkarma gibi bu şekilde başlıyor arkadaşlar. Bakın geometrinin tanımıyla ilgili genellikle şey söylenir. İşte Mısır'da toprakları su basıyordu, tarla sınırları kaybediliyordu. O yüzden tarla sınırlarını yeniden tespit edebilmek için geometri gelişti denir. Bu arkadaşlar çok modern bir okuma. Geometri tarla olmayan yerde de vardır. Yani geometri insanların dünyada var olduğu tarihten beri vardır arkadaşlar. Bakın Göbekli Tepe kazılarında çıkan taşların konumuna bakın. Belirli bir geometrik dizilim var değil mi? Demek ki ilk insanlardan itibaren geometrik düşünce vardı. Ve özellikle dini anlamda vardı. Bu çok enteresan bir şey. Şimdi İslam dini de bu soyut dile çok uygun bir din. Bakın İslam soyut düşünceye çok uygun bir dindir. Mesela biz Allahü Teala'yı tasvir etmiyoruz değil mi? Veya peygamberi bile tasvir etmiyoruz. Çünkü bizim için yani fiziksel şeyden ziyade ruhani şeyler daha değerli değil mi? Biz bedensel olarak kalıcı olduğumuzu düşünmüyoruz. Bedenimiz kaybolacak ama ruhumuz ebedi olacak diye düşünüyoruz. Aynı şekilde mesela Kabe'ye doğru namaz kılıyoruz ama namaz kıldığımız şey aslında Kabe'nin fiziksel yapısı değil, onun temsil ettiği, o konumdaki temsil ettiği şey. Dolayısıyla İslam her zaman soyutlamaya açık bir fikri yapıda. İşte geometri arkadaşlar bu soyut düşünme şekline oldukça uygun bir araçtı ve Müslümanlara da İslam biliminin temel körükleyicisi olmuştu. Bu yüzden usturlap aletini anlamak, İslam bilim dünyasını anlamakta oldukça önemli bir adım olarak bu videoyu burada sonlandırıyorum. Teşekkür ederim.